Dağa çıkan hiçbir Kürt gencine niye dağa çıktın demem.
Hı hı.
Bak demem.
Tamam.
Ama açılımdan sonra da dağa çıkana sen şerefsizsin, sen bu devleti bölen alçaksın derim. Neden?
Doğru.
Neden? Ben o bölgede o Müslüman Kürt kardeşime pislik yedirildiğine şahit oldum. Bunu daha önce de defalarca söyledim. Köyün altmış üç yaşındaki muhtarına yirmi iki yaşında bir uzman olarak bana şuna bir tane patlat diyen komutana sen ne diyorsun lan dediğimi ve neler olduğunu, oralar devletime verilmiştir. Bunlara şahidim. Dolayısıyla o kardeşlerimin anasına, babasına, çoluğuna, çocuğuna o dönemdeki Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli ordusunun içerisine sızmış alçak ve namussuzların bize yaptırmak istediklerini yapmadığımız için Müslüman bir Kürt kadına yapılanlardan dolayı altı kişi istifa ettik. Ben aptal mıyım? Etmezdim. Bir elim yumardım ama benim bir şerefim var.
Göz yumardım diyor.
Benim haysiyetim var. Ben Müslüman bir adamım. Ben dolayısıyla bir Müslüman adam olarak, bir Müslüman adam olarak e, ben ben bir müsaade edin.
Beyefendi bir müsaade edin ya. Anladım, öfkelisiniz, tartışırsınız sonra benimle.
Dolayısıyla ben oradaki Müslüman Kürt kardeşlerimin hakkını sonuna kadar savundum. Hala savunmaya devam ediyorum. Şimdi gelelim sizin o mevzunuza. Dedim ya, ordunun içerisine sızmış, şerefli ordunun içine sızmış, İsrail'den meme emen, kendine Kemalist diyen asla alakası yok. Benim açık açık söylediğim İngiliz'in uşağı olan, İsrail'in uşağı olan